Selamlar, Vamos Fener'de bir maç sonrası programı için sizlerle birlikteyim. Öncelikle şunun açıklamasını yapalım. Ben tatilde olduğum için, Boğaç da hasta olduğu için programları yapamadık. Bugün de o yüzden tek başıma yapmak durumunda kaldım ve banttan canlı yayın ve etkileşim olmadan sizlerle paylaşacağım. Bugünkü konumuz tabii ki Fenerbahçe'nin sıfır sıfır berabere kaldığı Samsunspor maçı. Şimdi şunu söylemek lazım öncelikle. Fenerbahçe'nin lige başlangıcı sebebiyle her ne kadar mesela Göztepe gibi puan kaybı olması olası bir e, maçta puan kaybetmiş olsa da sonrasında kaybettiği puanlar sebebiyle aslında e, kazanması artık yine zorunlu olduğu bir noktaya geldiği maçla yüzleşti. Ve son senelerde sürekli olduğu gibi bu mental kırılma anlarında kırılmamayı başaramadı. Sürekli demek belki haksızlık olur. Dönem dönem Fenerbahçe bu tip maçları kazanıp yoluna devam ettiği olmuştu. Ama en nihayetinde hep bu e, mental güçlülüğün ve taktiksel olarak üstün gelmenin beklendiği maçlarda Fenerbahçe bu sorunları yaşayabiliyor. Bugünkü maçta aslında bu sezonun yine ne yazık ki en kritik maçlarından biriydi sezonun başı olmasına rağmen. Şu yüzden en kritik maçlarından biri diyorum. Biliyorsunuz Galatasaray uzun süredir ligde kolay kolay puan kaybetmiyor. Şimdi böyle bir atmosferde Fenerbahçe bu kadar puan kaybetmişken ekstra Galatasaray'da Beşiktaş derbisinde takılmışken milli aradan önce Fenerbahçe'nin her ne kadar zorlayıcı olsa da bu maçtan galip gelmesi ve milli araya mental olarak kendini yukarıya atmış, özgüven depolama noktasında daha iyi bir hale gelmiş bir takım olarak girmesi çok çok iyi olacaktı tabii ki. Çünkü Fenerbahçe'nin sürekli e, konuştuğumuz bazı problemleri var. Özgüven sorunu, e, işte sürekli arkadan takip etmenin verdiği yorgunluk ve camiadaki genel e, yorgunluk hali, bıkkınlık hali ve aslında umutsuzluk hali mevcut. Bunları yenebilmenin tek yolu da böyle fırsatlar geldiğinde her ne kadar dediğim gibi zor maç olsa da bu maçı kazanabilmek oluyor. Samsunspor maçı da tam olarak böyle bir maçtı. Tabii ki zor deplasman diyoruz çünkü Avrupa dönüşü ve Fenerbahçe'nin oturtmaya çalıştığı bir sistem var. O yüzden de e, hoca mümkün olduğunca özellikle işte Asensio ve Talisca sistemini, bu çözümü bulduktan sonra bunu sürekli kullanmaya ve takımın da buna alışmasını sağlamaya çalıştı. E, o yüzden bir süredir de Fenerbahçe böyle oynuyor. İşte oyuncu değişiklikleri oluyor. Fred biraz daha gözden düştü. E, Edson sakatlıktan döndü. Şimdi bunlar düşünüldüğü zaman e, Fenerbahçe için zor bir maç. Çünkü Fenerbahçe için zor olmasının sebebi Fenerbahçe'nin sezon başından beri yaptığı rezalet planlama ve hamleler bütünü. E, hal böyle olunca yeni bir teknik adam da kendi taktiğini oturtmaya çalıştığı bir dönemdeyken Fenerbahçe için tabii ki zor maç oluyor. Bunun yanında Samsunspor biraz daha oturmuş bir takım. İşte teknik direktörleri değişmedi. E, geçen seneden beri belli bir oyunları var.
Ve onlar da tabii ki Avrupa'dan döndüler. Onların da yorgun olması beklenir. O maçta da oynamış birçok oyuncuları vardı burada da. Yani aslında fiziksel olarak çok farklı durumlar yok ama mental olarak Fenerbahçe'nin kendini soktuğu çok zor bir durum var. Aslına bakarsanız dezavantajlar ve zorluklar burada başlıyor. Ve bunun sebebiyle de bence yine Fenerbahçe iyi başladığı bir maçı e, sonrasındaki o mental kırılmayla kontrol edememe durumuyla kötü bitirdi. Maçın özeti bu. E, Samsunspor maçı ve galibiyeti hak eden taraftı çok net bir şekilde. Fenerbahçe'nin şu an bir puan almış olmasının birinci sebebi de kalecisidir. Maçı böyle özetleyebiliriz. Ama tabii ki e, şunu tekrar tekrar söylüyorum. Fenerbahçe'nin sezona başlangıcı sebebiyle bazı ekstralar yapması gerekiyor ve Samsun deplasmanı da bu ekstralardan birisiydi. Yoksa Samsun'da puan kaybetmek dünyanın sonu değil ama bu ligin bir durumu var, bu ligin bir e, ortalaması var. Hal böyleyken de Fenerbahçe'nin bu tip maçlarda bu sezon umudunu devam ettirmek istiyorsa galip gelmek dışında şansı yok ki dediğim gibi Galatasaray'ın puan kaybettiği hafta milli araya giriyorsun. Bayağı artık o işte düşünceler taraftarlar arasında yoğunlaşacak. Fenerbahçe yaklaştı. İşte bak yine lig, hani Fenerbahçe taraftarı da çünkü ligin bittiğini sürekli savunuyor. Ee, yani sezonun daha başındayız ama o, o psikolojiyi de anlayabiliyorum. Bir şey demiyorum. Ama hani böyle bir ortamda sen yine rakibinin ensesine gidebilme şansın varken elinin tersiyle ittin. Evet, kağıt üstünde şöyle söylenebilir. Bir, bir e, Göztepe deplasmanı ve bir Samsun deplasmanı da berabere kaldım. Ne var bunda? Dediğim gibi bu kabul edilebilir bir şey olsa da Fenerbahçe'nin kaybettiği ekstra puanların karşılığı olarak bu maçları almasını bekliyor taraftar tabii ki. Bu psikolojiyi de anlıyorum, bu gerçekliği de anlıyorum. Ama ne yazık ki Fenerbahçe bu gerçekliği karşılayacak bir sonuçla Samsun'dan dönemedi. Fenerbahçe'nin maça başladığı on bir ekranlarınıza yansıyor. Tabii ki burada bazı sürprizler var. Birincisi form durumu artan Nene yedek ve son haftaların bence en iyi ismi İsmail'e yedek. Bunu fiziksel olarak açıklayabiliyoruz tabii ki. Çünkü Fenerbahçe'nin ciddi arka arkaya maçlar oynadığı ve İsmail'in de ciddi yük aldığı bir dönemden bahsediyoruz. Nene de takıma monte edilip sonrasında arka arkaya oynadıktan sonra bir alternatif olarak belki önde baskıyı düşünerek Szymański kullanılmış. Yani Alvarez'in de tabii ki sakatlıktan çıktığı düşünülürse bu orta saha üçlüsü biraz riskli gözüküyor kağıt üzerinde açıkçası. Ee, ama hocanın oynamaya çalıştığı oyunda Talisca ve Asensio'nun son haftalardaki rolünü hepiniz görüyorsunuz. Talisca neredeyse hayatının en az ceza sahasına girdiği dönemini yaşıyor. Sürekli bir şekilde topa hakim olmaya çalışan Fenerbahçe'nin de e, oyun kurulumundaki ana silahlarından birisi olmuş durumda. Bunun e, içeriği ve neden yapıldığı tartışılabilir ama Fenerbahçe bu şekilde sonuç alabildiği dönemleri gösterdi. O yüzden elindeki malzemeyle oynamaya çalıştığı oyuna uygun bir şeyler oluşturmaya çalışan bir teknik direktörü ben bunu neden yapıyorsun demem. Ama içeriği sorgulanır, işte yaptığı yanlış mıydı falan konuşulur ama adam bir şeyler deniyor. Oynatmaya çalıştığı futbol bu.
Her zamanki gibi yine en başa döneceğiz ve Fenerbahçe'nin nasıl bir kadro kurduğunu, ne oynamaya çalıştığını anlamadığımızı konuştuğumuz ilk günlere döneceğiz. Mourinho ile başlayan, Mourinho'ya uygun adamların alındığı ve en nihayetinde Tedesco gibi bir hocayla devam edildiği ve o hocanın da e, net bir şekilde hakim oyun oynamaya çalıştığı bizim elimizdeki gerçekler. Bu gerçeklerle, bu değişkenlerle çok daha farklı bir oyun çıkmasını ben zaten hiç beklemiyorum. Burada da hep söyledim. Bu takımın bu sezonla ilgili umutlanabilmesi ve gelecek adına e, mutlu, umutlu bir senaryo çizebilmesi için gerçekten garip şeyler olması lazım. Bu garip şeylerden birisi de Asensio ve Talisca'nın işte e, bu oyunun merkezinde olup dirençli bir yapı kurulması gibi. Dönem dönem bunu başarabiliyor Fenerbahçe ama genel olarak bir noktadan sonra hep düşüldü. Çünkü bu adamlar bunun için alınmadı zaten. Hani yoksa büyük resme bakacak olsanız işte Talisca varken niye Asensio alındı ya da Talisca niye alındı gibi sorular sorulması gereken sorular tabii ki ama onlar ayrı. Yani artık bunları konuşmuyoruz biliyorsunuz. Çünkü bunları konuşursak Fenerbahçe içinden çıkılamaz bir girdaba giriyor. Ya gerçekten bu soruların cevabı yok. Olan cevaplar da zaten işte Ali Koç'un vedasıyla sonuçlandı. Yani burada da ne Saadettin Saran'ın ne de Tedesco'nun çok büyük bir suçu olduğunu düşünmüyorum. Açık açık söylüyorum bunu da size. Yani burada konuşulması gereken konular arkadaydı ve artık elimizdekiyle ne yapabiliriz? Onu konuşmak daha doğru olacaktır. Maçın içerisine geçersek şöyle bir durum var. Fenerbahçe bence maça yine iyi başladı. Çünkü Fenerbahçe'nin en başından beri konuştuğumuz şu özgüven sorunu özellikle son haftalardaki görece iyi futbol ve Nice maçındaki galibiyetle birlikte bence biraz kırılmaya başlamıştı. Ve bunun neticesi olarak da Fenerbahçe yine Samsun deplasmanı olmasına rağmen istediği oyunu oynamaya çalışarak başladı. Ama bence oradan sonra e, Samsun'un gelmeye başlamasıyla birlikte bir, Alvarez'in özel olarak çok hazır olmaması ki dönüşlerde de sorunlar yaşadı. Fiziksel olarak geride olduğu belli oluyordu. Ona rağmen bence fena bir maç çıkarmadı. Ve Talisca ile Asensio'nun da dakikalar geçtikçe direncinin düşmesi Fenerbahçe'nin geçirgenliğini arttırdı. Samsunspor özellikle ilk yarıda bek ve stoper aralarını bayağı işledi. Jadon ve Brown tarafından çok fazla atak yemeye başladı Fenerbahçe. Ve ben de ikinci yarıya Fenerbahçe'nin sol tarafa daha e, yardım getirebilecek bir orta saha kurgusuyla başlayacağını düşünmüştüm. Hatta Twitter'da yazdım. Ve tam olarak öyle oldu. İkinci yarıya İsmail girdi. Hani bu net bir şekilde belli oluyordu. Fenerbahçe o taraftan çok fazla atak yemeye başladı ki Jadon'la e, Brown'un arası bence Fenerbahçe'nin zayıf karnı. Ben sezon başından beri bunu söylüyorum. Oradan yenilen ataklarla birlikte Fenerbahçe o bütünlüğünü ve güvenini kaybetmeye başladı. Onun sonrasında zaten Semedo tarafında zorlamaya başladı Samsun ve Fenerbahçe karşısında top oynamaya çalışan ve ne yapacağını da bilmeyen bir takım hüviyetiyle maçın ilk yarısını bitirdi. yirmi beşten özellikle yirmi beşten sonra otuzdan sonra Fenerbahçe ciddi manada topun ve oyunun hakimiyetini vermiş bir görüntüdeydi. Onu söylemek mümkün. Yani bu da dediğim gibi o maç içerisindeki kırılmayla oldu bence. Ben Fenerbahçe'nin kötü başladığını düşünmüyorum ki orada da bir sorun var. Fenerbahçe'nin geçişleriyle ilgili ciddi problem var. bir iki üç pas çok iyi yapılıyor. İkinci bölgeden, yani orta saha kısımlarından rakip ceza sahasına doğru gidiliyor. Ama oradan sonra Fenerbahçe'nin eli ayağına dolaşıyor. Oradaki karar, karar vericilerde ciddi sıkıntı var. O yüzden ben hep Asensio'nun daha önde olduğu, fiziksel olarak iyi olduğu ve karar verici olduğu anahtar pasları yapan yapıda olması gerektiğini söylüyordum. Ama hocanın oynatmaya çalıştığı oyundan ötürü Asensio da biraz daha geride konumlanıyor. Ve Talisca da aynı şekilde biraz daha geride oyunun kurma noktasında Fenerbahçe'nin yaşadığı sorunu çözmeye çalışıyor. Çünkü onlar olmazsa, mesela İsmail ve Fred gibi bir ikili oynarsa Fenerbahçe bu sefer kendi e, ceza sahasının önünden öbür ceza sahasına doğru gitmekte sorun yaşıyordu. Yani Fenerbahçe'nin işte defolu dediğimiz kadrosunun çıktıları bunlar. Ya arkadan ön tarafa oyunu götüremiyorsun ya da ön taraftan yaratıcılıkta e, bir şeyler beklediğin oyuncuları arkaya atıyorsun. Böyle bir dilemmanın içinde çırpınıyor Fenerbahçe. Tabii ki bu Fenerbahçe'nin e, Anadolu takımlarını yenemeyeceği ya da Samsun'u yenemeyeceği anlamına gelmiyor. Ama Fenerbahçe'nin elinde anlamlı bir yapı yok. Ben aslında onu anlatmaya çalışıyorum. Yani sonuç sonuca giderken neleri yanlış yaptığı konuşmaya çalışıyoruz. Yoksa Fenerbahçe bu maçı da kazanabilirdi. Atıyorum Asensio'nun frikiği gol olsa ne olacak? bir sıfır belki de bu maç bitecek. Ya da hep söylüyorum bunu. Talisca iki tane penaltıyı gole çevirmiş olsa Fenerbahçe şu an iki puanla falandı yani Galatasaray'ın arkasında. Çok daha farklı şeyler konuşuyor olurduk. Ben bunları hep söylüyorum. Çok anları konuşuyoruz. Çok fazla e, fotoğraf çekip konuşuyoruz. Asıl olan Fenerbahçe'nin süreci. Ve Fenerbahçe'nin süreci kötü başladığı için, çok zor şartlarda başladığı için şu an geneli konuşmak, umutlu konuşmak bana çok zor geliyor. O yüzden de şunu söylüyorum. Bu sürecin temelini atmayan Tedesco bence en az suçlu insanlardan birisi. Keza Saadettin Saran da öyle. Ki dediğim gibi ben Tedesco'nun saha dışı açıklamalarını çok beğeniyorum. Tedesco'nun yaptığı tespitleri de çok beğeniyorum. Saha içindeki denemelerini konuşuruz, eleştiririz. Onlar çok ayrı şeyler. Mesela bu kadar hakim oynamaya çalışıyorsak ve Brown'dan e, önüne topu atıldığı ya da işte e, bir şekilde çizgiye indiği pozisyonlarda yararlanamıyorsak bence Levent Mercan denensin. Misal aklıma gelen şeyler, eleştiriler olabilecek şeyler. En-Nesyri bu oyunda, bu oyunun forveti hiç değildi. Hiç olmadı. Mourinho onu çok istedi çünkü Mourinho'nun oyununa uygundu. Ki Dzeko ile birlikte oynadığında da ne kadar etkili olduğunu görmüştük. Ama bu adam beslenmeye alışık ve beslenmeye aslında mecbur bir adam. Yani hep konuştuğumuz şeyler. Keza sen Talisca, Szymański, Nesyri, Kerem gibi bir dörtlüyle nasıl bir topla bütünlük, nasıl bir oyun kurulumu ve nasıl bir e, topa hakimiyet bekliyorsun? Zor. O yüzden Fenerbahçe daha çok ikinci bölgede Asensio'yla, Talisca'yla, Alvarez'le ya da İsmail'le bir şeyler oynayıp orada daha çok pas yapmaya çalışıyor ve toplar e, Gelip de beklere geldiği zaman Fenerbahçe daha çok tıkanıyor. Çünkü Semedo yine görece topla bir şeyler üretebilen ama Brown hiçbir şey üretemeyen bir bek. Yani topla ürettiği şeyler ancak önüne top atılacak, driblingle üretebilir ya da işte çizgiye inecek, oradan ceza sahası noktasına çevirecek. Yani bunlar, bu adamların vereceği şeyler belli ve sen bu adamlarla oynadığın zaman Kerem'in de keza Nene oynadığı zaman Nene'nin de verimi düşüyor. Fenerbahçe'nin defolu olan yapısını zaten bunlar oluşturuyor. Yoksa işte ne bileyim dünkü Nesyri'nin pozisyonunda olduğu gibi bir tercih hatası olmasa, orada daha düzgün bir tercih yapsa belki de şu an çok daha farklı şeyler konuşacaktık. Bunlar ayrı konular ama Fenerbahçe'nin eksikleri bence bunlar. Şimdi ikinci yarıya başlarken de üç tane değişiklik yaptı hoca. Burada en çok dikkat çeken şey Kerem'in aslında dışarıya çıkarılmış olmasıydı. Bence yine ilk yarıda görece bir şeyler yapmaya çalışan ve bir tehlike arz eden oyunculardan biriydi Kerem. Ama ben burada teknik taktikten ziyade fiziksel olarak da artık Kerem'in Benfica'dan beri oynayarak geliyor, bir düşüşü olduğunu düşündüğünü düşünüyorum hocanın. O yüzden çıkardı bence. Yoksa e, çok böyle içerikle alakalı, oyunun gidişatıyla alakalı olan bir değişiklik değildi o. Ama onun dışında sonrasında işte İsmail'in alınması bence Fenerbahçe'nin beklerden özellikle çok fazla delinmesiyle arkaya biraz daha sağlamlaştırayım hissiyatıyla oldu. Onun dışında da zaten işte ileride de biraz sonra da Fred girdi. O da hiçbir varlık gösteremedi. Fenerbahçe yaptığı değişikliklerden sonra da istediği yanıtı alamadı aslında. Ee, değişiklik sonrası Samsun'un etkisi devam etti. Hatta bayağı net goller kaçırdılar. Orada Samsun'un özellikle hücum oyuncularının tercih hataları ve e, yapamadığı hareketler bence maçın skorunu belirledi. Çünkü Samsun çok rahat bir şekilde golü bulacak birçok pozisyon elde etti. En nihayetinde Fenerbahçe biraz daha İrfan'ın girmesinden sonra işte arka direk ortaları, biraz daha orada topu kurmaya çalışmak gibi şeylerle bir iki pozisyon elde etti. Aslında yarım pozisyonlarda buldu. Hani gol de atabilirdi. Dediğim gibi şu an belki farklı şeyler de konuşacaktık ama Fenerbahçe'nin bu oyuncu yapısında problemler olduğu ve hocanın oynatmaya çalıştığı futbola çok uygun bir takım olmadığı ortada. İşte burada tekrar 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 tercihlere ve gidişata, bu e, sonuca gittiğimiz yola bakmak tek doğru oluyor bence. Yani Fenerbahçe ile ilgili yorum yapmak, tespit yapmak gerçekten çok zor. Şu an zaten yine cehennem gibi bir ortam var. Ee, benim en çok rahatsız olduğum şey şu. Yani herkes o kadar net ifadeler kullanıp o kadar haklılıklarını çıkarmaya çalışıyor ki bütün taraftarlardan bahsediyorum ki bazen bunu ben de yapıyorum. Ee, oluşan durum gerçekten değerlendirilmesi zor bir durum. Yani ne kimse bir şeyi düzeltmeye çalışıyor ne de kimse bir fikir alışverişi yapayım tartışayım modunda. Herkes kendi söylediğinin çıktığını kanıtlamaya çalışıyor. İşte ben mesela kendi öz eleştirimi yapayım. Ben Talisca'ya katlanamıyorum. Gerçekten katlanamıyorum. Gelmesini de anlamlandıramıyorum. Sürekli bunu konuşuyorum. Geçen haftalarda da hatta yazdım bile bunu. Ama mesela şu an diyorum ki geldiğimiz noktada hocanın bu son haftalarda oynamaya çalıştığı oyundaki Talisca'nın rolünü anlıyorum.
Yani adamın yapmaya çalıştığı şeyler ortada ki bence yapıyor da belli bir dönem. Ama bu adam ne fiziksel direnç katar ne de daha fazlasını verir. İşte topsuz oyunda etkilidir vesaire. E bunları da yapamadığı için böyle sert deplasmanlarda sorun yaşıyorsun. Dönüyorsun bu sefer niye Talisca'yı kullanmak zorunda kalıyorum sorusuna ve onun sonrasında da orta saha transferi ya da bu kadar orta sahada sorun varken kaleciye on milyon euro vermeli miydik soruları geliyor ve bunların hepsi biriktiği zaman Fenerbahçe'de işler çıkılamaz, içinden çıkılamaz, çözüm bulunamaz hale geliyor. Zaten kötü dönemlerde bu sorular sürekli akıllara gelir ve hepsi de haklı gibi gelir herkese. Mesela bir sürü tweet görüyorsunuz. O diyor ki ben bunu demiştim, bak işte bu takım bunu oynamaz, şu yapmaz, Nesyri forvet değil. İşte ben diyorum ki Archie Brown eğer böyle oynanacaksa, topla etkinlik varsa oynamamalı falan. Hepsi haklı gibi geliyor. Ama bunların hepsinin haklı olmasının sebebi Fenerbahçe'nin yapısızlığı, Fenerbahçe'nin bir iskeleti olmayışı, Fenerbahçe'nin bir futbol aklı olmayışı ve Fenerbahçe'nin bir şeyler yaparken tamamen doğaçlama, tamamen o anın getirdikleriyle birlikte bunları yapmasından kaynaklı. Bu kadar basit. Fenerbahçe'nin elinde bir şey yok ki biz onu çözmeye çalışalım. Oradan buradan tutup çektiğin, bir şekilde koyduğun adamlardan bir şeyler çıkarmaya çalışıyorsun. Ama tekrar altını çiziyorum. Bu demek değildir ki Fenerbahçe ligin en iyi iki kadrosundan biri. Ya bu kadrodan da tabii ki bir şeyler çıkar. Tabii ki Tedesco da üç tane aldığı beraberlikte başarılı olarak adlandırılamaz. Bunlar çok ayrı konular. Yani ama şunu söyleyeyim. Şimdi bir sürü yabancı oyuncu var değil mi? Bakıyoruz kadroya. İşte oynamadı ama Ederson var, Skriniar var. E, Semedo'nun maaşını bilmiyorum ama o da sonuçta önemli bir parça. İşte Alvarez kiralık da olsa e, Premier Lig görmüş. İşte önemli bir oyuncu. Asensio keza. E, sen bu oyuncuları bir Mourinho ile başladın. Bunları aldın. Sonrasında Mourinho'yu gönderdin. Sonra Tedesco getirdin. Yeni başkan geldi. Motivasyon konuşmaları, birlik olacağız falan. E buradan sonra Tedesco'yu da hemen gönderiyorsun. Ki oyuncular da seviyor belli ki hocayı. Hemen gönderiyorsun Tedesco'yu. Bu adamları kim inandıracak bundan sonrasına? Ve bu adamlar ne düşünecek sizce? Ya oyuncu olarak ya da işte bunları değerlendirdim, bunlar yıldız oyuncular falan gibi bir düşünce değil benim bahsettiğim. Benim bahsettiğim şey Fenerbahçe'nin oyuncu yapısının atmosferinin ne olacağını düşünmek. Yoksa bana ne yani? Asıl olan Fenerbahçe'dir. Asensio da umurumda değil benim. Nesyri de umurumda değil ya da herhangi bir X kişi de. Ama bu bireylerin mutsuzluğu takımın mutsuzluğu demek oluyor ve takımın mutsuzluğu, takım olamayışı da Fenerbahçe'nin bu süregelen sorunlarını oluşturuyor. Fenerbahçe'nin sakinliğe, akil bir akla ve futbol şansına ihtiyacı var. Hep söylüyorum bunu. Futbol şansı ne yazık ki hiç Fenerbahçe'nin yanında değil.
Yoksa o maçlarda bir şekilde o penaltılar gol olurdu. Hep söylüyorum, Fenerbahçe duran top kullanamıyor. Galatasaray en az dört beş maçı sadece duran top kullanarak çözüyor. Fenerbahçe'nin iki senedir, yaklaşık iki üç senedir çok iyi vurucuları olmasına rağmen korneri kullanamadığını söylüyorduk. Ama bu sefer de korneri kullanacak olan Asensio, Kerem gelmesine rağmen hala hiçbir şey bulamıyoruz buradan. Tabii ki bugün birisi yazmış, kim olduğunu unuttum. Bunda tabii ki de Fenerbahçe'nin sürekli teknik ekibinin değişmesinin de payı var. Ne çalışıyor ki bu adamlar, biz elimizde gerçek bir sonuç görmek istiyoruz. Ya bence taraftarların öncelikle bu soruları sorması lazım. Yoksa hep şunu söylüyorum ben. İsmail Kartal gelseydi çok daha iyi olur muydu? Belki iyi olurdu, bilmiyorum. Ama başka bir paralel bir evren yok. Biz başka biri gelseydi ne olacaktığı hiçbir şekilde bilemiyoruz ve şu an herkes haklı o yüzden. Ben diyorum ki Tedesco yerine başka biri de gelse farklı bir şey olmazdı. İşte öbürü diyor ki İsmail Kartal gelse biz bütün maçları kazanırdık. Herkes haklı. Bütün tespitler haklı. Ama bunların her şeyin haklı gibi gelmesini sorgulaması lazım insanların. Sorun ne? Bu takımdaki sorun ne? Bu takımdaki sorun belli. Bu takım düzgün kurulmamış, ne oynayacağı belli olmayan bir takım. Çünkü eğer gerçekten hani Mourinho futbolunu istiyor duysak, o zaman işte Mourinho'nun bir sürü maçı varken niye gidip de yaptığı açıklamalardan sonra kovduk gibi sorular çıkar. Dediğim gibi bu soruların sonu yok. Fenerbahçe'de acayip fazla soru var ve bu soruların cevapları hiçbir şekilde hiç kimseyi tatmin etmiyor. Şu dakikadan itibaren bu sezonla ilgili umutlu olmak çok zor. Benden bunu duymak da her zaman çok zordur ama böyle. Gerçekler de ortada. Böyle bir mental kırılmalar, böyle bir işte düzensizlikler ordusu içerisinde bir düzen, bir başarı, bir mucize yaratmak imkansıza yakın. O yüzden benim isteğim şu, biraz şans yanında olsun Fenerbahçe'nin, biraz oynamaya başlayarak özgüven kazanmaya başlasın ve hoca da biraz kendine güven duymaya başlasın. Çünkü hoca da güvenli bir ortamda değil. Onun sonrasında bakalım önümüzde ne olacak? Belki bir fırsat gelecek. Atıyorum Galatasaray'ı yeneceksin. Oralara sonra bakarız. Ama şu an umutlu olmak için, çok mutlu olmak için hiçbir sebep yok. Fenerbahçe'nin biraz ritim bulması lazım. Yani çok zor ama bu maçı da unutup tekrar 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 kazanmaya çalışması lazım ki sonrasındaki fikstür de zor bu arada. Antep var, Beşiktaş var. Zor. Başka bir yolu yok ve bence şu an artık o teknik direktör değiştirme evrelerini falan geçtik. Böyle bir durumdan da iyi bir şey çıkma olasılığı da yok. Yani onu özet ve net bir şekilde söyleyeyim. Bir milli ara var. Umuyorum ki Fenerbahçe hocayla birlikte çalıştıktan sonra biraz daha bir şeyleri oturtur ve biraz daha birliktelik artar. Başka bir şey ummak için çok geç artık. Bütün planlar yanlıştı. İlk, ilk düğmeyi yanlış ilikledik, öyle gidiyor. Bundan sonra nerede bir, birleşiriz, nerede bu işi düzeltiriz ona bakacağız. Başka bir çözüm yolu bulamıyorum ben. Yani öbür tarafın çünkü mental çöküntüleri daha büyük olacak sonrasında. Benim tahminim bu. Ee, dediğim gibi umuyorum Fenerbahçe için bu ara iyi olur. Biraz sakinleşiriz. Sonrasında da futbol şansıyla birlikte bir seri yakalarız. Başka bir çözüm yolu göremiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Zor bir hafta. İzlemesi yine zor dönemler Fenerbahçe adına. Bu dönemlerde özellikle gelip izleyenlere ayrıca teşekkür ediyorum ben. Ve desteklerinizi esirgemezseniz, beğenilerinizi, yorumlarınızı bizden esirgemezseniz çok mutlu oluruz. Zaten ben yorumlara genelde cevap vermeye çalışıyorum. Orada da tartışmaya devam ederiz. Aksi bir fikriniz varsa görüşmek üzere.